Merhaba arkadaşlar. Sınava yönelik soru çözüm videosu çekiyoruz sizlerle. Şimdi başlayalım. Buradaki bütün sorular test, lakin sınavınızın hepsi klasik ama buna benzer sorular var. O yüzden buradan hem konu anlatımı yapmış olacağız hem soruları görmüş olacağız açıkçası. Şimdi bizim birinci sorumuzda diyor ki yukarıdaki kovalent bağlı bileşiklerin hangisinin Lewis yapısı <laughs> yanlış verilmiştir diyor. Bakalım. Önce kendimiz bir yazmaya çalışalım. Bakalım hangisi doğru, hangisi yanlış. İlk bileşiğimiz karbondioksit var. Şimdi karbon, bakın buraya parantez içinde vermiş. Önce biz ne yapacağız arkadaşım? Katman elektron dağılımı yapacağız. 2, 4. Demek ki karbonumuz 1, 2, 3, 4. Lewis yapısında 4 tane noktası var değil mi? Yanındaki element kim? Oksijen. O 8, 2, 6. Demek ki oksijenin kaç tane noktası var? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın önce 4 tarafını dönmek zorundayım. Lütfen buna dikkat edin. Ne yapacak? Oksijen 2 bağ yapacakken karbon 4 bağ yapacak. O zaman merkeze karbonu koyuyoruz ve oksijenlere karbona bağlıyoruz arkadaşım. Tamam mıyız? Yapalım. Bağlamış olduk. O zaman arkadaşlar bizim birinci örneğimiz doğru mu? Doğru değil, değil mi? Bu arada çiftli bağ olması lazımdı. Ama bir tane bağ, bir noktayla gösterilen bir bağ oluyor. Demek ki birinci öncülümüz yanlış. Bize zaten yanlışı soruyordu. Bir birinci öncülümüz var arkadaş. İkinciye bakalım. Su. Oksijen 8'di ve nokta Lewis gösterimini şuraya yapmıştım arkadaşım. Hidrojene bakacak olursak hidrojen 1. Katman elektron dağılımında bir tane elektronu var ve yanında bir tane noktası var diyebiliriz o zaman. O zaman molekülde merkez atom kim? Oksijen. Oksijeni merkeze aldım. Elektronlarını yazdım. Buradaki elektronları yazıyorum. Bu tek kalan elektronlardan da kimi bağlıyoruz? Hidrojeni bağlıyoruz. O zaman bakıyorum. Bunun molekül yapısı gayet doğru verilmiş. 2 bize doğru değil mi? Şimdi bir de üçüncü öncülü yapalım. Üçüncü öncülde azot 7, 2, 5 diye devam edecek. Azotun yanında 1, 2, 3, 4, 5 tane elektronu var. Demek ki o tekli kalanlardan bağ yapacaktı. 3 tane bağ yapacak. Hemen florun elektron dağılımını yapalım. Florun, bakın gene parantez içinde var. Flor ne? 9, 2, 7. Yani adamın yanında 7 tane noktası var Lewis'te. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Demek ki flor tekli bağ yapacak. Demek ki arkadaşlar buralardan flora bağlanacak. Ama Florun kendi elektronları da var. Yani buradaki bileşikte florun elektronları unutulmuş gördüğünüz üzere değil mi? Demek ki üçüncü öncülde yanlış olmuş oluyor. O zaman burada bizim cevabımız kim, hangisi yanlıştır diyor. 1 ve 3 olmuş olacak. Devam edelim, siliyorum. Şimdi bize bir tane iyonik bağlı bir bileşik vermiş. Ha, iyonik bağ nereden anladım? Bakacak olursanız biri artı biri eksi, yani X, Y'ye elektron vermiş. İyonik bağın prensibi neydi? Metalin ametale elektron vermesiydi. Değil mi? Bakalım. Elektron veren adam kimdi? Metalde. Alan kim? Ametal. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Türler arasında elektrostatik çekim kuvvetleri etkindir. Evet arkadaşlar, artı eksi çekimi değil mi? O da doğrudur. Bileşik iki atomlu moleküllerden mi oluşur? İyonlardan oluşur değil mi? Yanlış olan cevap Ceyhan. Bileşiğin formülü birer elektron gitmiş. O zaman bileşiğin formülü X, Y'dir diye doğru cevap verebiliriz. Y'nin temel durumunda adam eksi 1 mi? Demek ki bir elektron almış. Temel durumunda o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 elektronu var. Bir tane alınca hemen parantez açılmış ve üzerine eksi 1 yazılmış. O zaman Y'nin Lewis yapısı da bu şekildedir ifadesi doğrudur gençler. Cevap Ceyhan. Devam edelim. Edemiyoruz, inmiyor. Bileşiklerin adlandırması özellikle üstünde durduğum bir konuydu. Hatta sınavınızda kesinlikle var dediğim bir kısım. Şimdi arkadaşlar iyonik bağlı bileşiklerde biliyorsunuz ki çaprazlama yapılır. Değil mi? Oksijen eksi 2. Değil mi? Yanında da kim var? Civa var. Bakın arkadaşlar, şu mu sizin bileşiğiniz? Değil mi? Bunun yükü buraya, bunun yükü buraya yazılır değil mi? O zaman civa burada artı 1, oksijen eksi 2. O zaman civa 1 oksit ifadesi doğrudur diyorum ben. İkinciye bakalım, mangan. Şimdi arkadaşlar mangan ve oksijen var değil mi? Oksijen eksi 2. Bu 2 buraya gidecekti ama sizin bileşik formülünüze bakın. MnO2. Demek ki bir sadeleştirme yapılmış değil mi? Bunun normalde şöyle olması lazım. Değil mi arkadaşım? Buradan sadeleştirme yapıldığında MnO2. Ama nereden sadeleştirme yapıldı? Mangan artı 4'tü. Biz ne yapıyorduk? Değişken değerlikte olanlarda parantez içinde Roma rakamıyla değerlerini söylüyorduk. Mangan 4 oksit ifadesi o zaman doğrudur diyoruz.
Gelelim buraya. Şimdi arkadaşlar Fe2O3. Bu 3 demirin yükü değerli. Bu 2 de oksijenin yükü. O zaman bizim aslında bileşiğimizde demir artı 3, oksijen de eksi 2 değerlilik basamağında. Demir 2 demiş. Biz bu parantez içinde metalin yükünü söylüyoruz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Demir 3 oksit diyeceğiz. Yani 3. öncül yanlış verilmiş. Cevap 1 ve 2 olacaktı. Tık. Şuraya geçeceğiz. Tamam. Aşağıda ne diyor? Aşağıda yaygın adı verilen bileşiklerden hangisi kovalent bağ içermez? Yani aşağıdakilerden hangisi iyonik bağlı bileşiktir diyor. Ben bu bileşiklerin kimyasal formüllerini yazmadan bunu da pek yorumlayamıyorum, değil mi? A şıkkına ben sırayla bileşiklerin formüllerini yazayım. Amonyak var, yani azot trihidrür diyorduk, değil mi? Düz okursak böyleydi ama doğru okunuşu neydi? Trihidrojen mononitrürdü, unutmuyorsunuz. Buna da burada değinelim. Zaç yağı dediğimiz sülfürik asitti, değil mi? Sönmemiş kireç kimdi? Kalsiyum oksitti. Denizli'deki tuz ruhu hidroklorik asit ya da düz okursanız hidrojen klorür. Edirne'deki kezzapta nitrik asitti arkadaşım. Kovalent bağ kimler arasında oluyordu? Ametaller arasında oluyordu. C'ye baktığınızda kalsiyum metal, oksijen ametal, yani buradaki bileşiğiniz iyonik bağlıdır. Ama diğerleri hep ametalleri içerdiği için kovalent bağ içerir diyebiliriz arkadaşım. Yani dördün cevabı Ceyhan olmuş oluyor. Devam edelim. Tekrar adlandırma sorusu. Bakın adlandırmanın üstünde özellikle duruyorum ve söyledim, sınavınızda kesinlikle yeri var. Hangileri doğru adlandırılmıştır diyor. Bakalım gençler. Alüminyum triklorür demiş. Alüminyum metal değil mi? Klor ametal değil mi arkadaşım? Biz iyonik bağda Latince sayıları söylemiyoruz. Mono, di, tri, tetra, penta gibi sayıları biz iyonik bağda kullanmıyoruz. Onları nerede kullanıyoruz gençler? Kovalent bağlı bileşiklerde kullanıyoruz. Buna dikkat edin özellikle demiştim. Yani birinci öncülünüz yanlış. Magnezyum oksit evet doğrudur. Sodyum hidrojen değil, anyonun anyona da okunacak. Hidrojen değil, hidrür. Sodyum hidrür demek doğrudur. 1 ile 3 yanlış, hangileri doğrudur diyor. Sadece 2 doğrudur gençler burada.
Hemen devam edelim. Altıncı soru, hangileri bileşiklerinden hangileri polardır? Polar olması için neydi arkadaşım? Biz ne diyorduk? Bileşke kuvveti sıfır olmasın. Yani molekülümüzde yönelim olsun, kutup olsun, hareket etsin diyorduk değil mi? Hangisi hareketlidir diyor. Kim var elimizde? Karbon tetraklorür, su ve bor trihidrür var. Bakalım arkadaşım. Hepsinin bileşik oluşumunu anlatayım teker teker. Sonra hangisinin polar olduğuna kendimiz karar verelim. Karbon bakın burada 6 diye yazmış size. Elektron dağılımı yaptık 2, 4. Karbonun 4 bağ hakkı var. Yani Lewis'te 4 tane noktası var. Yanındaki adam kim? Klor. Klor 17, 2, 8, 7. Klorun yanında kaç noktası var? 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burayla karbona bağlanacak. Kaç tane klor bağlanmış? 4 tane. Yani karbon 4 tarafından da klorla çekilmiş olacak. Klorun elektronlarını unutmayalım. Ne yaptı karbon? 4 tarafından da klorla çekilmiş oldu. Bu molekül hareket edebilir mi? Edemez, değil mi? Her tarafından aynı elektronegatifliğe sahip bir güç çekiyor. Hareket edemez. Hareket edemeyen bir moleküllere biz ne diyorduk? Apolar diyorduk. O zaman karbon tetraklorür apolardır diye şuraya yazayım. Yazamadım. Şuraya yazıyorum. Apolar. Yanındaki kim? Su. Oksijen 8'de 2, 6. Hemen noktalarını yerleştiriyorum. 6. 2 tane bağ yapma hakkı var. Hidrojen 1. Bir tane noktası var. Merkez atom oksijen. Oksijene bağlandık arkadaşım. Bakacak olursanız merkez atomda ortaklaşmış elektron çiftleri var. Merkez atomda ortaklaşmış elektron çifti varsa bu molekül polardır demiştik. Unutmayın. H2O hemen yanına polar yazıyorum. Ve zaten bana aşağıdakilerden, pardon <laughs> yukarıdakilerden hangisi polardır diyor. Bor trihidrür, bor 5, 2, 3 diye katman elektron dağılımı yaptım. Birinci katman maksimum 2 elektron alırdı. Unutmayın. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Lewis gösteriminde borun yanında 3 tane noktası var. Yanındaki kim? Hidrojen. Hidrojenin bir noktası var. Merkez atom bordur arkadaşım. O zaman bor 3 tarafından da hidrojenle çekilmiş oluyor. Yani elektronegatifliği aynı güçte olan elementler tarafından tutulmuş oluyor. Hareket edebilir mi? Edemez. Güç aynı, kımıldayamayacaklar.
Kımıldayamıyorlarsa da biz ne diyorduk arkadaşım? Apolar diyorduk. O zaman bizim hangimiz sadece polar? Su. H2O bileşiğine gidiyoruz. Cevap Bursa olmuş oluyor. 7. soruya geldim. Siyahla yazsam nasıl olur? Bakalım. İyot molekülünün Lewis yapısını vermiş bize. Tık tık güzelce göstermiş. Hangileri doğrudur diyor. Kristal yapısında artı ve eksi yüklü iyonlar bulunmaz. Bulunmaz arkadaşım çünkü kovalent bağlı artı eksi bulunsaydı iyonik bağlı olurdu. İkisi de metal. Kovalent bağlı bileşik bulunmaz, doğrudur. Ortaklaşılmış iki elektron içerir. Bir tane buradan bu iyottan var. Bir tane bu iyottan var. Evet, iki tane elektron içeriyor. Kovalent bağlıdır. İkisi daha metal olduğu için kovalent bağlıdır ifadesi doğrudur. Ve cevap Edirne olmuş oluyor. Devam ediyoruz. 8. soruya geldik arkadaşım. İyonik bağlı bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur? Yani iyonik bağın özelliklerinden bahsediyor. Bunun üzerinde de sınıfta durmuştum. Yani sınav sorunumuz o da olabilir tabii ki. Erime noktaları yüksektir ifadesi doğrudur gençler. Oda koşullarında katı haldedirler. Katı halde elektrik akımını iletmezler. Bu ifade de doğrudur. Suda çözünmeleri gerekir akımı iletebilmeleri için. O yüzden cevap Edirne. Özelliklerine lütfen dikkat edin. 9. sorumuzdayız. Aşağıda bağ kavramıyla ilgili verilen terimlere ait açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor bakalım. Kimyasal bağ aynı ya da farklı tür atomları bir arada tutan kuvvetlerdir ifadesi doğrudur gençler. Elektron almış ya da vermiş hale iyon denir. Bu da doğrudur. Dublet atomların değerlik elektronlarını hidrojen değil, helyumda unutma, gitti. Oktet atomların değerlik elektronlarını 8'e tamamlamalarıdır. Bu doğrudur. Molekül iki ya da daha fazla atomun birleşmesiyle oluşan bağımsız birim, bu da doğrudur. Yanlış olan Ceyhan gençler. 10. sorumuza da bakıyoruz. Bu bizim son sorumuz testte. Polar kovalent bağ içerir. Ametal soruyor değil mi? Ametal olsun. Farklı ametaller arasında olsun.
Çünkü apolar kovalent bağ da vardı. O aynı ametal atomlar arasındaydı. Bakalım gençler, hepsinin bir grubunu bulalım. Ametaller mi, metaller mi? Buna bir karar verelim önce. X3, 2, 1. 1A'da. Değil mi? İkinci periyot 1A'da. Birinci periyot hariç 1A grubu hep metaldi. O zaman aradığım bu değil. X'li olanları eliyorum. Tamam mı? Y'ye bakıyorum. Y 8, 2, 6. 6A'da o zaman ametal. Değil mi? Yani Y olabilir bileşiğimizde. Z'ye bakalım. 16, 2, 8, 6. O da 6A'da. Aslında bunların biri oksijen, biri kükürt. O da ametal. Doğrudur. T'ye bakalım arkadaşım. 17, 2, 8, 7. Ne oldu? 7A'nın ametali oldu değil mi? 7A'da. Q'ya bakalım. 20, 2, 8, 8, 2. 2A'da yer alıyor. 2A'nın hepsi metalde. Q'da aradığımız seçenekte yok. Q'lu seçeneklerle gitti. Ve cevap Bursa olmuş oluyor gençler. Sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.